Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugünkü konumuz sevgili hanımlar için özel bir konu. Yakın zamanda aynı konunun beyler için olanı da gelecek gerçi. Bir ilişkide ilgi alaka düzeyini arttırmanın, daha çok bağlatmanın, hatta aşık etmenin bir formülü var. O da kaybetme korkusundan geçiyor. Belki de kadınların en çok isteyip yapamadıkları bir konu. Yapanların da, becerebilenlerin yani, özgüvenini arttırmasına sebep olan bir konu bu. Bugün bir erkeğe kaybetme korkusu yaşatmanın yollarını anlatacağım. İşin içinde korku gibi tatsız bir kelime geçse de videonun içeriğinde hiç de öyle ürkütücü noktalar olmayacak, güvenin bana. Videoyu izleyen beyler de olacaktır. Çünkü abone dağılımları birbirine çok yaklaştı son zamanlarda. Beyler şunu geçirecektir içinden. Aman hocam, bizlere kaybetme korkusu yaşamayın diye öğütler veriyorsun. Burada kaybetme korkusu yaşatmanın yollarını öğretiyorsun. Kimin tarafındasın söylesene. Hemen söyleyeyim, aşktan yanayım. Güzel ve kaliteli ilişkilerden yanayım. Ben her zaman söylerim. Güzel bir ilişki varsa ortada, iki tarafta seviyorsa, seviliyorsa, kalite için elinden geleni yapıyorsa gidip de o kişiye kaybetme korkusu yaşatmanızı zaten önermem. Bu hem etik değil hem de ilişkiniz böyle bir hamlede elinizde kalabilir yüksek ihtimalle. Diğer yandan zaten güzel ve kaliteli bir ilişkide taraflar bu tarz davranışlara yönelmezler, ihtiyaç duymazlar. Bizim amacımız dengeyi bozanlarla dengeyi sağlamak. Altta ezilenleri ezilmekten kurtarmak. Hadi başlayalım hemen. Bir erkeğe kaybetme korkusu nasıl yaşatılır? Birinci maddemiz, ilgiyi düşür. Sevgili dostlar, ilk maddemiz aslında çok klasik. Sağda, solda, televizyonda, sosyal medyada çok konuşulan ve öğütlenen bir madde. İlgiyi düşür. Her telefona çıkma. Mesajlara hemen dönme. Her görüşme teklifini hemen kabul etme. Bunları biliyorsunuz artık, ezberlediniz. O yüzden ben bu maddedeki iki tane hassas noktaya değinip geçeceğim. Bunları herkes söylüyor. Karşınızdaki kişi de az çok kafasını çalıştırdığında sizi hemen çözüveriyor. Önlemini alıyor. Karşılığında aynı tepkiyi size veriyor. Bu sebeple o hataya düşmemek lazım. Birden değil, ilgi kademeli olarak düşmeli. Zamana yaymalı. Arada kendine hatırlatmalı, iletişimlerde dikkatli olmalı. Nedir dikkatten kastettiğim? Tepki yok, küsmek yok, sitem yok, soğuk davranmak yok. İkinci hassas nokta ise paniklememek. Dedik ya, karşımızdaki kişinin de kafası az çok çalışıyor. Kadın ilgiyi kesince o da peki sen bilirsin vallahi tarzında davranışlara bürünüyor. Aramayı kesiyor, ortalardan kayboluyor. Bu süreçte panik yapan kadın tuzağa düşüyor ve o arıyor. Kazdığı kuyuya düşüyor yani. Böyle olunca ne oluyor? Al sana bir artı bir kombili gömlek cebinde daire. O yüzden bir şey yapılıyorsa arkasında durmak gerekiyor. Şimdi ikinci önemli maddemiz. Samimiyeti düşür. İlgiyi düşürme ile samimiyeti düşürme aynı şey değil mi? Değil.
Fark şurada. İlgi kademeli olarak düşerken sohbet akmalı dedik. Normal konuşmalar, akıcı sohbetler, bunlarda sorun yok. Samimiyet kısmı şurada girecek devreye. Günaydın yazdı erkek. Cevap standart günaydın olmalı. Günaydın beybili boyum. Birden günaydı aşkili bombomum. Nar tanem, nur tanem, bir tanem günaydın olmamalı. Yanakları kızarmış, mutluluktan gözlerden kalpler çıkmış emojiler olmamalı. Tabii çok resmiyette önermiyorum. Esra günaydın. Günaymadı Haydar Bey ama teşekkürlerimi sunarım mesajlarınızı bizimle paylaştığınız için. Bu da abartı yani. Trip olduğu belli. Samimi olmayan, emojileri abartmadan ama soğuk ve resmi de olmayan bir iletişim. Günaydın mı yazdı? Günaydın olsun yazıp bir güneş emojisi paylaşmak gibi. İyi geceler mi dedi? İyi geceler deyip yanına bir ay, bir bulut emojisi koymak gibi. Hitaplara dikkat etmeli özellikle ve kesinlikle aşkım, bal böceğim, arım, balım, peteğimden uzak durmak gerekiyor. Tabi bu sık kullandığınız hitaplarsa yine kademeli olarak düşürmenizi öneriyorum. Onun dışında iletişim halinde olduğunuz dönemlerde sohbet üretme işini kesinlikle üstlenmeyin. Bırakın sohbeti o açsın. Tek kelimelik cevaplar da vermeyin tabi. O zaman da karşı tarafı tamamen sıkar ve kaçırırsınız. Burada amacımız bir uğraş verdirmek. Şimdi çok önemli bir maddeyle devam ediyorum. üç. Cinsellik etkileşimlerini azaltın, bitirin. Sevgili dostlar, biriyle aktif cinsel etkileşim halindeyken ona kaybetme korkusu yaşatamazsınız. Cinselliğin boyutu fark etmez bu arada. İster yaşanıyor olsun, ister yazışılıyor olsun, ister herhangi bir paylaşım olsun. Yine aynı mantıkta cinsel etkileşimleri de azaltmanız, hatta bitirmeniz gerekiyor. Çünkü birinden gerçekten vazgeçme aşamasına geldiğinizde, gitme potansiyeli oluşturduğunuzda yani artık o kişiyi cinsel olarak istememeye başlarsınız. Kaybetme korkusu da özellikle bu süreçlerde başlar. Cinsel manada istenmediğinin kuşkusu erkeğin içine atılmış tohum gibi olur. Her geçen gün bu kuşku büyür. O yüzden bu konu çok önemli. Biriyle cinsellik yaşadığınız ya da cinsellik konuştuğunuz sürece o kişiyi hala istediğiniz bir şekilde mesaj olarak gider. Bu da sizin vazgeçme potansiyelinizi gölgeler. Erkeği de rahatlatır. Bu noktada çok hata yapılır mesela. Her cinsel içerikli mesaja bir şekilde cevap verilir. Ya da cinsel davetler kabul edilir. Sonra da cinsellik sonrası tepkiler ard arda verilir. Artık olmayacağı söylenir falan. Bazen de yanlış etkileşimler kurulur. Sen de hep cinsellik olduğunda geliyorsun. Artık olmayacak, artık konuşmayacağım. Bunun gibi cümleler söylenir. Bu arada bunu deyip de he tamam haklısın diyen erkek sayısı çok azdır. Reste restle karşılık verilir genelde. O yüzden dostlar ilk iki maddede olduğu gibi süreci iyi hesaplayıp azaltarak bu cinsel etkileşimler bitmelidir. Ama trip atarak, restler çekerek değil. Küçük bahanelerle, lafı değiştirmelerle, müsait olmadığı imalarıyla geçiştirilmelidir. dört. Başka planlar, gizemli ortamlar. Sevgili dostlar, bu maddeyi benim birçok videomda görebilirsiniz. Bu madde insanın hem iyi hissetmesini sağlar Hem de güzel bir duruş sergilemesine sebep olur. Şimdi ilgiyi azalt dedik. Samimiyeti düşür dedik. Cinsellikten uzak duruyoruz. Bunları yaptık, bıraktık. Olmaz. Ortalardan kaybolduk, yine olmaz. Bunalımda diye adlandırılırsın. Kızmış yine bir şeylere diye adlandırılırsın. Bir şekilde istediğini alamazsın. O yüzden bu madde devreye girmeli. Planlar yapmalısın. Hadi gel görüşelim mi dedi son dakika. Aa, hafta sonu bir arkadaşıma söz verdim. Olmalı. Haftaya şehir dışına çıkıyorum. Olmalı. Bizim dans kursundan arkadaşlarla program yaptık olmalı. Ama bakın işin sırrı şu. Kimmiş o gelecek arkadaşın? Hangi şehre gidiyorsun? Ne için gidiyorsun? Kaç gün kalacaksın? Hangi ara dans kursuna başladın? Bunlar hep soru işareti olarak kalmalı. Tabii sorulduğunda devlet sırrı muamelesi yapmayın. Ama geçiştirmeye çalışın. Aa, çok uzun hikaye, bir ara anlatayım uzun uzun. Bak çok güzel bir cevap olacaktır. Beşinci maddemiz doğru iletişim. Şimdi genelde birçok konuyu yapıp bu maddede takılınıyor. Yanlış yapılıyor. Cinsellikle ilgili maddemizde ufak çıtlattık. Bana gelsene deniyor mesela ya da cinsel içerikli bir mesaj atılıyor. Ayak serçe parmağın masaya çarpsın Necati. Hep seks, hep seks, başka bir şey konuşmuyorsun, başka bir davette bulunmuyorsun. Bunu söyledin. Ah çok haklısın mı diyecek sana Necati? Demez. İlgiyi azalttın. Hayırdır ya sende bir şeyler var Esra diye mesaj geldi. Nihayet anladın Haydar. Ben de bekliyordum ne zaman jetonun düşecek diye. Ne oldu? Taktik yaptığın anlaşıldı. Her şeyden önce ona karşı sinirin, ilgin bir şekilde belli oldu. Ya da sessiz kaldın. Görüldü attın bıraktın. Cevap vermedin, geri dönmedin. Bunlar da olmaz. Medeniyetten uzak hareketler. Kendini doğru bir iletişimle ifade etmelisin. Amacımız kaybetmek değil, kaybetme korkusu vermek. Kafasına soru işaretleri yerleştirmek. Şu sıra işler çok yoğun diyebilirsin. Ya yeni bir hobi edindim, tüm vaktimi alıyor ama düzelecek diyebilirsin. Ah farkındayım, ihmal ettim ama söz telafi edeceğiz diyebilirsin. Bir şekilde oralarda olduğunu belli edeceksin. Oralarda ama her an gidebilirsiniz sinyallerini vereceksin. Şöyle bir durum var dostlar. Maddenin özeti olsun. Eserek, gürleyerek, tehditler ederek, tripler atarak, blöfler yaparak kaybetme korkusu sağlayamazsınız. Tam tersi bunları yapan kişi kaybetme korkusu taşıyan kişidir. O yüzden siz kafasında bitirmek üzere olan kadın gibi davranmalısınız. Erkeğe ancak o zaman kaybetme korkusunu verirsiniz. altı. Güçlü gözük, muhtaç olmadığını göster. Belki de en önemli madde dostlar. Güçlü durmak, güçlü gözükmek. Özellikle muhtaç olmadığını göstermek, kaybetme korkusu yaşatmanın en önemli aşamasıdır. Muhtaç gözükmek, hatta bazen takıntılı gibi gözükmek. Bu aşamada en çok düşülen hata oluyor ve de en çok kaybedilen nokta. Özellikle bunu hisseden erkek çoğu zaman kadını zorlayacak etkenler kullanıyor. Bir ayağı kapıda oluyor yani, daha net anlatmak gerekirse. Hem bu maddeye hem de az önceki doğru iletişim maddemize ortak olacak bir örnek vereceğim. Kadın devamlı evliliğe ya da ciddi ilişki kısmına atıfta bulunuyor. Ben artık böyle lay lay lom şeyleri istemiyorum Faruk. Ben artık evlenmek istiyorum diyor.
Mesela bu hem yanlış iletişim hem de muhtaçlık görüntüsü. Sanki sen bir an önce evlenmelisin de karşına Faruk çıktı, onu kandırmaya çalışıyorsun gibi bir iletişim oluyor. Ya Gürkan, evlenmeyi istemek kötü bir şey mi? Değil tabii ki. Ama karşındaki kişinin seninle evlenmesini beklediğini belirtmek, bununla ilgili imalarda bulunmak muhtaçlık görüntüsü. Sanki sen karar vermişsin onunla evliliğe de onun ikna olmasını bekliyormuşsun duruşu. Ya da ciddi ilişki beklentisi. Ben ciddi ilişki istiyorum. Eğer ciddiysen görüşelim. Ne münasebet. Eğer ciddi değilse zaten görüşme. Sen ver bunun kararını. Neden o veriyor? Bu kararları sen verebildiğin sürece, muhtaç gözükmediğin sürece, belki de en önemlisi güçlü göründüğün sürece erkeğe korku salarsın. Kaybetme korkusunu, gitme korkusunu, sensiz bırakma korkusunu. Sevgili dostlar, bir kez daha şunu söyleyelim. Eğer ilişki güzel gidiyorsa, her şey yolundaysa gidip kurcalamanın, kaybetme korkusu yaşatmaya çalışmanın manası yok. Burada anlattıklarım size hak ettiğiniz değeri vermeyenler için, sizi yönlendirmek ve üzerinize hakimiyet kurmaya çalışanlar için geçerliydi. Size yapacağım en önemli tavsiye, durumu önce iyi analiz etmek ve o doğrultuda hareket etmenizdir. Ve en önemlisi, bir ayağı kapıda olan, değer vermekten kaçan ilişkilerde yeterli süreyi verdikten sonra belki de ısrarcı olmayıp oradan gitmektir. Kaybetme korkusuna gerek olmadan ilişkiler yaşamanız dileklerimle. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşça kalın.